Ya bana bir soru sorsanız ve deseniz ki muhalif kesimlerde bir düşünceyi yok edeceksin. Yani bir düşünce ortadan kalkacak. Onu hiç kimse artık öyle düşünmeyecek ve onu ileri sürmeyecek. Bu ne olurdu deseniz e, tartışmasız, hiç düşünmeden tek bir cevap veririm. A K P kültürel hegemonyasını kuramadı. Bok kuramadı. Kardeşim öncelikle acayip seviyorsunuz kendinizi rahatlatmayı ya. Yani bu mesela işte e, C H P'nin inanılmaz büyük bir hukuksuzluk yaşandığında bunu A Y M'ye taşımasına benziyor ve kabak tadı verdi. Yani A Y M'nin de bu hukuk sisteminin bir parçası olduğunu, bazen görece özel kararlar verebilse dahi onu da engelleyebilecek başka yargı kurumlarının iktidarın elinde olduğu, işte Can Atalay kararında gördük. Ve aslında buranın sadece bir takım formaliteleri zorlamak, bunları da denemiş olmak meselesi dışında ötesinde bir anlam ifade etmemesi gerektiğini her birimiz gördük, yaşadık, deneyimledik. Ama bu kültürel hegemonya meselesinde meselenin hem bir çıkışsızlığı var hem de böyle bir salakça umut tarafı var. Ve bu maalesef inanılmaz yaygın bir düşünce. Ee, bambaşka bir rehaveti var. Şimdi A K P çeyrek yüzyıla yaklaşan ömründe pek çok alana girip tarumar etmiş bir siyasal yapı. Ama öyle zannediliyor ki kültürel hegemonya denen şeyden bu teze sarılanlar ne anlıyor onu da bilmiyorum ama ona da ayrıca bakmak lazım ama A K P istediğini alamadı gibi böyle bir batıl yaygın inanış mevcut. Şimdi bu tezi anladığım kadarıyla da şuraya dayandırıyorlar. Ya kardeşim işte gençlik sizin istediğiniz gibi olmadı. Ee, A K P'nin istediği nesil yetişmedi. Bunların verileri nereden çıkıyor? Ya da işte hani gençliğin direngen kesimlerine dair hepimizin gördüğü umutlu taraflar nasıl bu kadar kolay genellenebiliyor falan. Onlar tabii bambaşka tartışma, burada girmeyeceğim ama işte muhtemelen bugün hala sanat dünyasında işte tiyatroda, sinemada, müzikte falan filan e, sanatın muhalif tarafından da etkilenerek o kültürel alanda yaygın ve popüler işler yapanların tekil tekil siyasal tercihlerinin A K P'den yana olmadığı varsayımıyla böyle bir kültürel hegemonyasını kuramadı A K P anlatısı ileri sürülüyor. Ama bu baştan aşağı zırva bir şey. Neden? Bir, e, bu iş tabii ki çok büyük ölçüde parayla ve imkanla ilgili. A K P elinde parayı tutan ve mecrayı tutan hukuk yoluyla ya da işte ahbap çavuş ilişkileri yoluyla Tutan taraf. Şimdi birincisi, e, elinde parayı tuttuğu için bu kültürel üretimlerin yapıldığı platformları satın alarak ya da kendisi kurarak bir kere buradaki atmosferin nasıl şekilleneceği konusuna doğrudan müdahale edebiliyor. Yani, e, bugün solcu olarak bildiğimiz ve hatta hayatında da solcu olduğunu gördüğümüz, deneyimlediğimiz olabilir bu. İnsanlar büyük ölçüde ya doğrudan ya da dolaylı biçimde iktidarın parçası ya da yakını olan, yandaşı olan kişilerle, kurumlarla ya da o mecralarda kendi işlerini üretiyorlar. Yani ne bu kişilerin solculuğuna zeval verecek bir şey olduğunu ben düşünüyorum. Sonuçta bunun bir ekmek kavgası meselesi de var. T R T'de çalışan A K P'lidir falan. Ben bunlara açıkçası e, pek bu somutlukta inanan birisi değilim. Ama günün sonunda atmosferi belirleyen şey iktidarın elinde tuttuğu para ve maddi imkanlar ise oradaki üretimleri yapan kişilerin hangi atmosferde ürettiği meselesi de bize bu kültürel hegemonya sorununun temelini tarif ediyor aslında. Bugün sanat dünyasında atmosfer A K P'nin görmek istediği, A K P'nin anlatmak, empoze etmek istediği anlatıyı öyle veya böyle sunuyor mu? Buna bakmamız gerekiyor. Mesela insanların heyecanla takip ettiği işte bu Masumlar Apartmanı falan meselesi, biraz baktım hani ne olduğunu anladım. Ya da işte, e, yine şey vardı, Kızıl Goncalar vardı. Bunların hepsinde ben anlatıya baktığım zaman kültürel hegemonyanın tam net bir şekilde A K P'de olduğunu tarif eden içerikler görüyorum açıkçası. Çünkü A K P'nin meseleyi tartıştırmak istediği o ve bu cenah, e, o dünya ve bu dünya. Yani sınıflara göre değil de kültürel kodlara göre bölünmüş. İşte bu da kapalı, açık, başörtülü, başörtüsüz, laik sekülerle dindar muhafazakar meselesinin ayrımlarını keskinleştiren, e, kültürel kodlara göre üretilmiş içerikler görüyorum ben aslında. Bu, e, dizilerde, filmlerde, üretilen içeriklerde aslında A K P'nin itmek istediği, siyasal atmosferin dışına doğru konumlamak istediği bütün kültürel kodların belirli karakterler, kişiler üzerinde somutlandığını ve o karakterlerin de ne hikmetse bu dizilerde, filmlerde, içeriklerde hep kötü ve boktan işler yaptığını gayet rahatlıkla görebiliyoruz. Yani o dizilerde bir iki tane laik seküler kesimin de hoşuna gidebilecek işte on dokuz Mayıs'ta Atatürk'le ilgili güzel bir şey söyleme, ki bunlar yemleme ama zaten Yılmaz Özdil'in kitabını iki bin beş yüz liraya satın alıyoruz. Çıkıyor diye biz bunların kültürel hegemonyanın kurulamadığına bir delalet olduğunu sayamayız açıkçası. Yani şekillenen atmosfer hem bu kültürel kodların belirginleşmesine, bu kültürel ayrımın A K P'ye hizmet edecek şekilde dizayn edilmesine hizmet ediyor.
Hem bu mecralar parasal ve imkansal olarak zaten iktidarın elinde. E bunun yanına bir de bugün üretilen dizilerde ve filmlerdeki işte ne bileyim mafyacılığa, çeteciliğe özenmek meselesini bir kenara koyarsın. Cinsiyetçilik meselesini bir kenara koyarsın. İşte toplumsal cinsiyete dair örneğin ne bileyim bir e, homofobiye dair meseleyi koyarsın. Neresinden tutarsan tut, bu sanat dünyası, bu kültürel hegemonya meselesi A K P'nin bugün tam istediği yerde olamayabilecek olmakla birlikte solun da hegemonyasını koruduğu bir alanda tabii ki değil. Bu tamamen bizim kapılmak istediğimiz bir rehavet, uyanmak istemediğimiz bir rüya durumuyla ilişkili. Dolayısıyla bugün e, yayınlanan kitaplardan, dergilerden tut da dizilere, filmlere kadar bu kültürel hegemonya meselesinin hiç de bizim istediğimiz tarafta kalmadığını bence söylemek mümkün. Zaten işin teorik tarafında bir toplumun egemen ideolojisi o toplumun egemen sınıfının ideolojisidir. Yani e, Marx'ın gayet basitçe açıkladığı bir şey bu aslında. Biz ne kadar bundan e, kendimizi sıyırmaya çalışsak da bugün üretilen kültürel atmosferin yarattığı insan tipolojisine baktığımızda meselenin gayet de kullanışlı e, bir şey olduğunu görebiliriz. Toplumsal olaylara son derece duyarsız, kendi bireysel hayatının e, derinliklerine ve karmaşasına gömülmüş. Örneğin ne bileyim hayatta karşı karşıya kaldığı eşitsizlikleri, adaletsizlikleri ya işte kişisel husumetlere dayandıran ya da işte bu anlaşmazlıkları mafyatik yöntemlerle çözen karakterlerin dizilerini izliyoruz ya da bunların reklamlarına maruz kalıyoruz. Ee, bunların hepsinin içerisinde derin bir bireycilik anlatısı zaten söz konusu. Yani bu bireycilikten kastedilen şey daima kendi kurtuluşu için bir şey yapan karakterler. Ha, burada ne yapılabilir sorusu tabii ki önemli. Eğer böyle yığınak yapabilecek, biriktirebilecek kadar e, dünyası ve imkanları geniş olsaydı solun, belki bugün kendi mecralarımızda ürettiğimiz içerikler, e, sanatsal ürünler vesilesiyle biz de bir karşı hegemonyanın varlığından söz edebilirdik. Ama bugün e, bu kültürel hegemonya meselesi o kadar baskın bir biçimde e, imkanlar itibariyle iktidarın elinde ki biz ancak bugün sevdiğimiz solcuları, gerçekten de sevdiğimiz, takdir ettiğimiz solcuları ya iktidara bir biçimde yakın mecraların e, bakın biz o kadar da iktidar medyası değiliz dediği kısımlarında görüyoruz. Ya da nötr olma iddiasındaki, nötr olmayan elbette ama A K P'nin de çeşitli başka kliklerine yakın olan mecralarda görüyoruz. Ya bunun için insanlara kızmak anlamsız. Orada iş üreten insanlara kızmak anlamsız. Çünkü tekrar söyleyeyim, yani oradaki insanların da para kazandığı bir durum söz konusu. Sen yerine bir şey koyamıyorsan o insanların para kazanma mücadelesine söyleyebileceğin şeyler de kısıtlıdır.
diye düşünüyorum. Ama en temel bu bölümdeki önerim, yani şu bizi rehavete sokan tartışmalardan, argümanlardan biraz kurtulalım ve sıyrılalım. Kültürel hegemonyanın tıpkı siyasal hegemonyanın A K P'de olduğu gibi iktidarın avucunda olmasa bile parmaklarının ucunda olduğunu, buna dair her geçen gün girişimlerini çeşitlendirdiğini ve kuvvetlendirdiğini, bunun karşısında bu kültürel hegemonyanın sosyal medya başta olmak üzere tüm medya organlarında, e, bir mücadele başlığı olarak tanımlanması gerektiğini falan ortaya koymak zorundayız. Yani bugün, e, bir tarafına baksan cinsiyetçilik, öteki tarafına baksan küfür, öbür tarafında mafyacılık, öbür tarafında militarizm, öbür tarafında ırkçılık. Sosyal medyada hep karşılaştığım şey zaten bu. E, olan bir yerde ben bizim elimizde olup A K P'nin elinde olmayan ya da bizi de boşver A K P'nin elinden kayıp gitmiş olan kültürel hegemonya neye benziyor vallahi çok merak ediyorum. Bilen birisi varsa beni aydınlatsın ki ben de biraz rahat ereyim. Ama açık söyleyeyim, National Geographic'teki belgeseller dışında pek de bir kültürel hegemonyamız yok gibi görünüyor. Eyvallah.